Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bir an olsun durmadık, duramazdık. Yolumuz uzun ama enerjimiz bitmeyecek. O gücü de sizden alıyoruz. iki bin yirmi üç bizim için bu uzun yolda atılan ilk adımların yılıydı. iki bin yirmi üçte yaptıklarımızdan bazılarını gelin isterseniz birlikte hatırlayalım. Uluslararası Paralimpik Komitesi Başkanı Andrew Parsons ile I P C Genel Merkezi'nde toplantı. Türkiye Milli Paralimpik Komitesi Alt Kurul Görevlendirmeleri. Uluslararası Paralimpik Komitesi Genel Kurul Adaylığı. Türkiye Milli Paralimpik Komitesi Sporcular ve Federasyon Buluşması. Türkiye Milli Paralimpik Komitesi Sporcu Konseyi Seçimi. Federasyonlarla istişare toplantıları, sponsorluk görüşmeleri. Paralimpik Hedefler Çalıştayı iki bin yirmi dört ve sonrası. Avrupa Para Şampiyonaları, madalyalar, zaferler. Bangladeş Paralimpik Komitesi'ni ziyaret. Uluslararası Paralimpik Komitesi Başkanı Andrew Parsons ile toplantı. Avrupa Paralimpik Komitesi Başkanı Raymond Blondel ile toplantı. Türkiye Milli Paralimpik Komitesi yirminci Yıl Galası. Uluslararası Paralimpik Komitesi Genel Kurulu ve bağlı toplantılarına katılım. Türkiye Milli Paralimpik Komitesi ve Shell Sponsorluk Anlaşması. Uluslararası Paralimpik Komitesi iki bin yirmi dört Genişletilmiş Yönetim Kurulu Toplantısı, ev sahipliği adaylığı, Türk Dünyası Özel Sporcular Spor ve Kültür Şenliği'ne katılım. Yavuz Kocaömer Özel Sporcular beşinci Türkiye Masa Tenisi Şampiyonası'na katılım. Polonya Paralimpik Komitesi'ni ziyaret. Türkiye Milli Paralimpik Komitesi ve P N G Sponsorluk Anlaşması. iki bin yirmi beş Avrupa Paralimpik Gençlik Oyunları Adaylığı, iki bin yirmi yedi Avrupa Para Şampiyonaları Adaylığı. iki bin yirmi üç Türkiye Milli Paralimpik Komitesi için bir dönüm noktasıydı. Nasıl ki sportif anlamda yirmi bir yılda sıfır madalyadan on beş madalyaya ulaştık ve hala madalyaya açız, gidilecek çok yolumuz var diyorsak, Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nin iki bin yirmi üç serüveni de bir başlangıçtı. Önümüzdeki yıllarda bu yolu devletimiz ve camiamızla birlikte yürüyerek daha büyük başarılara imza atacağımıza inanıyoruz. Bu mücadele hepimizin mücadelesi. Bu mücadele senin mücadelen. Türkiye'nin hikayesi. Türkiye Milli Paralimpik Komitesi.